Hoş geldiniz dostlar. Bugün Minecraft tek blok oynuyoruz. Ee, like atıp abone olmayı da unutmayın dostlar. Videoya geçelim hemen. Hemen şöyle kazmaya başlayalım. Ses açıkmış, bayağı geldi. Ses kısalım biraz benim. Hayır lan, aşağı düşme. Ana, Allah gittik. Hayır ya. Gitti o kadar toprağımız. E yine gitti bu toprak. Oğlum gelsene. Toprak gelmiyor. Ha sonunda. Şuraya büyütelim bari. Nasıl eğiliyorduk? Nasıl eğiliyorduk oğlum? Eğilmeyi unuttum. Ha. Şunu bari koyalım buraya. Ama şimdi daha iyi oldu. Şöyle şuralara koyalım. Düşmesin de. Tamam, artık başka toprağımız gitmez. Şu an çok zor. Kazalım. Kaz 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 kaz. Başka bir şey çıkmadı zaten daha. Sadece toprak çıktı. beş tane altı tane toprağımız falan aşağıya düştü. Biz yine şuraya yere gerek yok. Tahta koyarız oralara. Sonunda tahta geldi. Bak yine top, yine şey çıktı. Yap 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 yap. Kır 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 kır. Minecraft oğlum gitme. Tamam şimdi ee, şimdi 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 envanteri açalım. Şimdi odunları dönüştürelim. Bir adet craft table. Birkaç tane şey. Tamam, şimdilik bu kadar iyi. Kaçtaydı craft table? Şuradan koyalım hemen. Tamam. Bir tane yapalım şöyle. Şimdi sadece buna ihtiyacımız var. Ve yarım blok yapalım. Şöyle genişletelim alanımızı. Çok fazla toprak kullanmadan. Toprak sonra bize lazım olacak.
Yani başarım geldi. Bitti. Tamam, şimdilik iyi böyle. Bazen böyle uzun sürüyor. Hadi hadi kaz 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 kaz. Şu anda tek bloktayız. Şu oyunun sesleri nerede kapanıyor ya? Ses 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 ses. Müzik ve sesler. Oğlum hala sesler geliyor. Çevresi. Hala geliyor. Şimdi oyunun sesi yok oğlum. Bir yanlış ayarları yaptık. Heh, tamam. Müzikler gitti herhalde. Diyordum gitmemiş. Nereden kapatacağım? Kır kır bitmiyor ya. Hala kapanmadı sesler ya. E, müzik ve sesler diyor. Müzik kapalı. E hangi sesi ayarlar oğlum bu? Boş ver. Yürü devam et. Bayağı bir odun çıktı yine. Dur lan gitmeyin. Birazcık daha odun odunlar yapalım. otuz tane otuz altı tane yapalım. Şu eğilelim hemen. Ve genişletmeye başlayalım. Genişlet genişlet. <clears throat> Tek blok zor oluyor biraz.
Şöyle bayağı genişlettik şimdi alanımızı. Tamam. Şöyle kırmaya devam edelim. Devam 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 devam. Biz bir tane kazma yapsak iyi olacak aslında. Bir adet de kazma yapalım şöyle. Neydik ne kazması ya, balta. Bir tane baltayı baltayı tam şuraya koyalım. Böyle geçeriz, böyle geçeriz. Daha iyi oldu şimdi. Bir balta bir kazma. Bir balta bir kazma yapıyoruz. Bir balta bir kürek. Bir balta bir kürek. Kır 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 kır. Kırıyoruz kırıyoruz bitmiyor ya. Kırıyoruz kırıyoruz bitmiyor. Kır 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 kır, devam et devam et. Bayağı bir toprağımız oldu. Bir tane sandık yapsak iyi olacak bence. Ee, şöyle iki tane sandık yaptık. Şimdilik sandıklarımızı şuraya koyalım. İçine toprakları koyalım. Topraklar çok önemli çünkü. Sen durabilirsin. Şu odunların birazını koyalım ya da. Şöyle yeterli şimdilik bu. Topraklar çok değerli şu anda bizim için. Kır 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 kır. Bayağı kırdık ya. yüz on dokuz tane kırmışız. Ne lan? Mysterious Trader diyor. Bir dakika. Dostlar bir dakika. Evet dostlar. Önümüzde bir tane deli köylü var. Onu ne yapacağız? Öldüreceğiz tabii ki. Lan bu ne? Ha. Zümrüt düştü herhalde Bunu öldürdük. Ben kazmaya başlayalım tekrardan. Kürek kırılacak, kırıldı kırılacak. Küreğimiz kırıldı. <clears throat> O yüzden ne varsa baltayla dalıyoruz. yüz otuz tane blok oldu. Hayır lan, gitmeyin. O tarafa bir şey koyalım bence. Envantere girelim. Yanlışlıkla başka tuşa bastık. Şunu şuraya koyalım. Hep şu taraflara gidiyor bloklar. Şu aşağıya düşüp duruyor hep bu taraftan. Tamam, şimdi düşmez. Bir taş, taş zamanı gelmeyecek mi öyle? Kazıyoruz da kazıyoruz ya. Ondan sonra yaratıklar gelmeye başlayacak buradan. Bayağı bir sorun ama. Şu anda gece oluyor. Şu anda gece oluyor. Bu biraz sıkıntı. Step iki. Bu ne oğlum böyle? Bu da kırıldı. Dur lan, nereye gidiyorum ben? Ee, bir tane o zaman şey yapalım biz. Bir tane yine bundan. Bir tane de kürek yapalım. Evet dostlar, yine kazıyoruz bayağı. Kaz kaz bitmiyor. Bir gün geçti bile. Sen ne tarafa doğru gidiyorsun oğlum öyle? Etrafını da kapatacağız bunu da. Hadi oğlum hadi, şey gelmeyecek mi artık? Ben ne varsa baltayla giriyorum ya. Ah, ağaç çıktı. Ağaç fidanı çıktı, bu da önemli olduğu için bunu da koyalım şuraya. Şu odunları da koyalım. Şimdi buraya şey yapacağım, bir tane etrafını kapatacağım çitlerle. Şu crafty'yi şuradan alalım. Nereye koysak şimdilik? Şimdi sen şurada dur. Etrafını iyice kapatacağız tekrar.
Hepsini yapalım şöyle. İki stack çıktı. Şöyle altmış tane yapalım. İyice etrafı genişletelim. Aşağı düşersek çok kötü olur. O yüzden etrafı düzgünce genişletelim. Tek yarım blok yapmamın sebebi şeyler doğmaması, yaratıkların. Evet, şöyle genişletelim güzelce alanımızı. Ondan sonra şu, şunun etrafına biraz çit döşeyeceğiz. Bayağı genişlettik. Bayağı güzel oldu şimdilik. Bunun etrafına biraz çit yapalım. Nasıl şey lazım? Neydi onun adı? Çubuk. Şöyle kırk dört tane çubuk. Yanlış. Evet, şöyle. Tamam, dur lan, fazla yaptık. Diğeri nasıl yapılıyor? Yani şöyle mi yapalım? Bir tane de bundan yapalım. Creeper falan gelirse diye patlama alanından çık çıksın. Çıkışı ne taraftan? Çıkış burası. Çıkışı buraya yapalım. Hala üç tane kalmış. Birini yanlış koyduk. Şu şeyleri daha uzağa koysak daha güzel olacak aslında. Kapımız neredeydi bizim? Şuraya da kapımızı koyalım. Sandıkları ileriye alsak daha güzel olacak. Biraz daha genişletelim yani. Burası patlarsa kötü olur.
Creeper gelirse çok kötü olacak. Burası patladı mı bayağı etki alanı bırakıyor. O yüzden yarım bloklardan devam edelim. Yanlışlıkla diğer elimi aldım. Oraya yanlış koyduk. Oğlum. Şu eşyaları da alalım. Şu en köşeye koyalım bence. Ama en köşe bile tehlikeli. Şu köşeye koyalım bence. Bak burası uzak. Patlamadan etkilenmez. Önemli olan ağaçlarımız ve topraklarımız. Ve şöyle biraz da odun koyalım. Biz yine tek yarım blok yapalım. Bayağı bir yapalım şöyle. Böyle çok da genişletmemiz gerekiyor aslında. Topraklar tarla yapmamız için gerekli. Şimdilik böyle bir platform yaptık. Daha ileriki bölümlerde geliştiririz buraları. Daha da büyütürüz. Şimdilik böyle bir yerimiz oldu. Bunlar güvende. Biz kırmaya devam edelim. Daha taş gelmedi. Ha, kır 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 kır. Bitmiyor ki. Kır kır bitmiyor ya. Tek blok güzel bir şey. iki yüz dokuz blok kırmışız. Daha üç yüz blok bile kıramamışız. Yine kırıldı bak. Şuradan yeni yapalım. Taşa geçelim artık ya. Daha taş gelmedi. Lan dur. Şu diğer elimden almam gerekiyor. Oğlum dur, yanlış bloğa basıyoruz.
Kıralım. Ha, çubuk verdi. Evet, devam edelim biz. seksen blok daha kırmamız gerek. Tek kişiyle biraz sıkıcı oluyor ama ne yapalım. Koyun da yok. Yünlerini toplasa aslında şu anda koyun falan gelse onu yapabileceğimiz bir yer yok. Katabileceğimiz. Aşağıya mı düştünüz lan? <clears throat> Pardon dostlar. Yine gel oğlum, bak bu köylüler git lan aşağı. Boşuna yer kaplıyor burada. Hadi artık. Hiç taş gelmiyor ya. Taş gelse çok iyi olacak. Daha taş devrine geçemedik. Hadi. Bayağı kazdık. Hem de bayağı kazdık ya. Yine kırıldı. Yine yenisini yapalım. Devam edelim. Son otuz tane kaldı yeni yere geçmemize. Böyle üç yüz, üç yüzden sonra belki taşlar çıkabilir. üç yüz tane de kıralım. Şunları toplayalım şöyle. Yine şunları koyalım. Ne olur ne olmaz. Bir tane daha şey varmış bak. O ikisi çok önemli. Son on tane. Ben şeyin oynadığı modu bulamadım. Yani şeyde oynadığım için. Ee, daha sonunda geldi ya. Kazma da yapalım bir tane. Laz'ın oynadığı modu bulamadım. O Laz'ın oynadığı mod değil. Ama ona benzer bir mod yani. Laz'ı biliyorsunuzdur herhalde. Evet, sonunda taş. üç tane taşımız oldu. Tek sıkıntı arada odunlar da çıkıyor. dört tane taşımız oldu. Bundan ne yapıyoruz? Taş balta yapalım ilk bence. Ondan sonra taş kazma yaparız. Şimdi güzel. Aşağıya düştü lan.
Taş da az çıkmaya başladı bak. Ya yeni çıktı şu anda. O da bir tane çıktı. Full odunla ilerliyor. Bir tane daha şey fidan çıktı. Kazma. Yine tahta geldi. Yine taş. Taş. Güzel. Yine taş. Şey geldi, odun geldi. Taş. Yine taş. Odun. Şu eşyalarımızı koyalım şöyle. Şu eşyalarımızı bırakalım şöyle. on tane taşımız olmuş. Ne olur ne olmaz yine buraya koyalım. Hani altmış tane de odunumuz var. Şu anda fidanları dikebileceğimiz ileri doğru bir yer yapmamız gerekiyor. Ya da hayvanları götüreceğimiz. Yani şuradan şöyle platformu genişletmeye başladı. bir, iki, üç, dört, şöyle beş oldu, altı, yedi, sekiz, sekiz olsun şöyle. Sonra yanlışlıkla attık. Oğlum yine attım bak yanlışlıkla. Şeye basacağım derken, A'ya basacağım derken. Şöyle uzatalım burayı. Burayı yanlış koyduk. Buralara, buraya fidan dikeceğiz. Evet. Şöyle genişletelim iyice alanımızı. Platformumuz genişlesin şöyle. Bilmiyorum tahtadan yaptık, bilmiyorum. Taştan yapsak da olur ama taşımız şu an az. O yüzden tahtadan yaptık. Evet dostlar. Bu bölümden bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın dostlar. Yani e, görüşürüz dostlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.